Evet arkadaşlar, cümleten herkese atom santrallerinin oradan selamün aleyküm. <clears throat> Arkadaşlar bugün konumuz nedir? Size farklı bir yol göstereceğim. YouTube'da bu yol var mı yok mu bilmiyorum. O yola da şu an tüneller, ilerideki tüneller çalışmada olduğu için gidiyoruz. Yol eski Antalya sahil yolu arkadaşlar. Pek video görmedim oradan ya. Pek hatırlamıyorum. Dedim o yoldan geçiyorken orayı bir göstereyim. Çünkü çok eski bir yoldur. Çok az bir kısmını geçeceğiz. Bu tüneller açılmadan önceki yolu göstereceğim size. Burası Mersin'in Büyükeceli atom santralinin yapıldığı yer. Daha önceki videolarda zaten bahsetmiştim buradan. Küçük bir bahis daha doğrusu. Şimdi o yolu kullanacağız. Ops. Zıp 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 zıp. Yukarıda da tavan açık yine ya. Biraz ses yapıyor olabilir. Bekle abi. Bekle abi. Bekle, bekle, beklemedi. Yol şu an tek gidiş halinde bir yol. Tünelin bir tarafı açık. Oradan karşıdan gelenler kullanıyor orayı. Bu tarafı da şey yapmışlar işte. Bu yönde gidecek olanları açmışlar tünelde bakım olduğu için. Daha doğrusu tünelde değil de tüneli çıktıktan sonraki yolda bakım var. Orayı daha sonra görürüz zaten. <clears throat> Şimdi eski abiler bilir bu yolu kullananlar Antalya yolunu. Meşhur Karayar diye bir yer var. Oradan geçeceğiz. Ya ben diyorum muavinlik döneminde ben geçtim oradan bir. Ya gerçekten o yollarda şey yapmak, <clears throat> şoförlük yapmak özellikle tırlarla ciddi anlamda tecrübe isteyen bir yer ya. Öyle kafasına göre herkes geçebileceği bir yol değil orası. Yeni başladıysan zaten acemiysen sıkıntı. Sıkıntı da şu, yol aşırı dar. Yani ciddi anlamda öngörü isteyen, ileri görüşlülük isteyen bir yol. Ya tabii biz tek yön kullandığımız için sıkıntı yok. Yani yolun hepsi bizimmiş gibi kullanıyoruz ama hani çift şerit gidiş geliş olduğu dönemlerde nasıldı bilmiyorum. Yani zor yani. Hop. Ve başladık o yola. Eski Büyükeceli yolu arkadaşlar burası. Sahil yolundaki Büyükeceli yolu.
Langur lungur biraz. Abi düşünsenize ya. Hani 2000'leri, 90'ları, 90'larda bu yolu kullandıklarını. BMC'ler, D Fatih'ler. Hani 25-20 miydi onlar, 1210 Ford'lar. Onlarla gittiğinizi bu yoldan. Üzerinde 20 ton yük var. Bu yolu kullanıyorsun. Ve gitmiyor yani. Araba gitmiyor. Anlatabiliyor muyum? Şöyle sığdıracak şekilde geçelim. Cam da kirlenmiş biraz. İçten kirlenmiş ama ya. Dıştan temiz de. Şimdi fark ettim onu. Neyse ben fazla konuşmayayım. Siz yola bakın. Hatta dur şu tabelayı şurada düzde bir çekeyim ya. Hop şöyle arkaya yatağa atayım. Daha geniş görüksün yol. Bu yolun burası iyi kısmı. Bak bak burada geçmeye çalışıyor. Geç abicim. Karşıdan araba geleceğini bilmiyorsun ya. Gelir mi gelir. Normalde sadece bu yöne açık bir yol ama manzaranın da güzelliği. Hadi bakayım. Bakar mısınız manzaranın güzelliğine? Burası yolun iyi kısımları. Türkiye'nin de en eski yollarından birisi olabilir burası ya. Öyle diye tahmin ediyorum. Ve bir zamanların en tehlikeli yollar arasında da yerini almıştır eminim. Manzaranın güzelliği tabii. Hiçbir şey değişilmez. Bulutlar da havada. Bak eski yol yukarıdan gidiyor. Buraya tünele erişim sağlayabilmek için yapmışlar. Burası daha eski olan yol değil. Zaten kısa bir yer ya burası. Asıl mesele ileride ama. Bak şimdi şu minibüsün olduğu yerde var ya, takır takır titremeye başlayacağız. Başlıyoruz. Hop. Tüneller burada. Tüneller şu an için açık değil. Sadece geliş yönüne açık. Şöyle manzarayı da göstereyim arkadaşlar.
Manzaranın güzelliği. Durmuşlar manzarayı çekiyorlar. Bu manzara da çekilmez mi ya? Şuna bakar mısınız ya? Filmlerden fırlamış gibi bir manzara. Keşke cam biraz daha temiz olsaydı. Bu yolda tünel yapımıyla birlikte bu hale getirilmiş. Asıl maceralı yol ileride başlıyor. Araç boş bu arada, o yüzden biraz daha seri gidebilirim. Kimseye de geçmiyor yani, cesaret etmiyor. Bakın geldik, Karayar diye tabir ettiğimiz yere geldik. <clears throat> Şuraya bakar mısınız? Ben buradan nasıl sığdıracağım tırı? Arka ucu ucuna kurtarıyor. Şöyle göstereyim size. Daha bakar mısınız? İşte büyüklerimiz bu yolda şoförlük yapmış. Yaşım 25, daha önce de belirttim. Hani ben bu yolda sadece birkaç sefer muavinliğimde geçtim, hepsi o kadar. Yolu ortalıyorum mecburen, yoksa dorse olduğu gibi bariyerlere girecek. Yani burada karşılıklı bir tır gelse Allah'ım Allah'ım ya. Yani şu an yolu keyfime göre de kullanıyor olarak görükebilirim. Hop, hop. Sebebi de söylediğim gibi karşıdan birine gelmez yani burada. Çünkü karşısı tünellere açık. Çok daha titriyor olabilir, kusura bakmayın. Yol çünkü gerçekten çok bozuk, bakar mısınız? Hop, bitirdik. Bütün macera bu kadardı. Kısa bir mesafe, sallana sallana geçtik. Toplam video başladığından bu yana 9 dakika oluyor. 9 dakikada bitti yani. Peki tünelden geçseydik ne kadar sürerdi bu yol? 1 dakika, bilemedim 1,5 dakika belki sürmez yani. 1 dakikada hemen hemen bitirirsin tünelleri. 1,5 dakika olsun abi.
Bir dakikada öyle düş. 8 dakika. 6,5 dakikalık bir kazanım var. Ki bu boş araçla, yüklü araç olsa bu çok daha fazla yapar. Şu abi de bizi solluyor. Ama çok yanlış yerde solluyor. Yol vereceğim mecbur. Çünkü dubalar başladı, anlatabiliyor muyum? Yol vermesem, desem ki sen hayırdır niye solluyor? İşte sonra tırcı sıkıştırıcı olacak. Evet arkadaşlar, başladık bitirdik. Yolumuz bu kadardı. İzleyenlere herkese teşekkür ederim. Bu yol daha önceden görükmeyen bir yoldu tahminimce. YouTube'da bir bakarım. Ama büyük ihtimalle yoktur. Biz de çektik de çok sallanarak çektik. Sebebi de yol bozuk. Yapacak bir şey yok. Çok sallanıyor. O zaman herkese iyi günler, iyi akşamlar veya hangi saatte izliyorsanız gününüz iyi geçsin diye dileklerimi ileteyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.